Herkese merhaba arkadaşlar. İnci ve Mercan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fakir pastası yapıyoruz. Mozaik pastanın başka bir şubesi, başka bir versiyonu diyelim. Burada malzemeleri gösteriyorum. iki paket bisküvi, efendime söyleyeyim iki kutu süt ki ben daha fazlasını kullandım. Bunun belli başlı sebeplerinden dolayı. Efendime söyleyeyim bir paket krem şanti, bir paket krema, pastacı kreması. İsteyenler pastacı kremasından yesin, isteyenler işte krem şantiden yesin diye iki farklı yaptık. Çünkü pastacı kremasını sevmeyen oldu. Yani sevmediğini söyleyen oldu o yüzden. Ee, ve burada da pudinglerimiz. Ben hazır kullandım çünkü elli altmış kişilik için ekstra puding yapma zahmetine girmek istemedim. Ee, bu yüzden ben iki paket e, kakaolu puding kullandım. Bir paket muzlu puding kullandım. Burada üç göstermişim. Üçüncüsünü de sonradan ekstra çocuklar yesin diye yaptık. Neyse. Devam ediyoruz. Burada sütüm falan katıyorum. Burada gördüğünüz gibi direkt atladık işte tencerede pişen hallerine. Çünkü benim telefon misafir çocuğu kaldırdı. Direkt sütün içerisine fırlattığı için telefonu ya da attığı için diyelim. Malum o kısımları çekemedim. Ee, burada her iki pudingimi de aynı anda pişiriyorum. Muzluyu ayrı pişiriyorum. Çikolatalıyı ayrı pişiriyorum. Muzluyu da ara katmanlara koymayı düşünüyorum. Bir tanesine katıyorum, bir tanesine katmıyorum. Burada gördüğünüz üzere paketleri açıyorum. Ve başladık. Kazamız mübarek olsun. Çünkü bu telefonun başına sadece sütün içine girmek tek gelmedi. Üstüne üstlük bir de e, telefon pastanın içerisine de E, düştü de malum e, çocukların içinde yaparsak olacağı bu. Bu arada pasta kırk beş elli kişilik falan. Bu da ikinci tepsimiz. İkinci tepsi yapıyoruz. İkisini de aynı yerde yapıyor. Yani ikisini de ayrı borcamlarda aynı boyutlarda yapıyoruz. Ve gördüğünüz üzere diziyorum. Şeklini beğenmiyorum. Sonra tekrar düzeltiyorum falan filan. Size bir tavsiye vereyim mi? Asla misafirlikte ya da misafirlerin olduğu bir ortamda, hele ki çocuk varsa kesinlikle bir şeyler pişirmeye ya da bir şeyler e, yapmaya çalışmayın. Çünkü çocuklar Allah'a emanetler. Bunu da az daha telefonumdan olacağım için size tavsiyem kesinlikle çocukların bulunduğu ortamda bir şeyler yapmayın. İlk yapacakları şey mırdarlık. Mırdarlık. Artık siz Türkçe'de ne diyorsanız, biz Kürtçe'de mırdar diyoruz.
Şimdi ben burada muzlu e, pudingimi araya katıyorum. Ve tadı gerçekten efsane oluyor. Kendim yaptım diye demiyorum. Böyle yaparsanız gerçekten farklı bir lezzet elde edersiniz. Araya çikolatadır efendim şudur budur koymayı geçtim. Sadece ekstra bir muzlu çikolata koyarsanız efsane oluyor. Burada da devam ediyoruz. Tabi burada bizim muzlu pudingimiz yetmiyor. Üzerine bir de çikolatalı puding ekliyoruz. Ve son katmanımızı da geçiyoruz. Göründüğü üzere anlatmaya gerek yok. Ve ben o boşlukları da doldurdum. Siz doldurmuşsunuz bilmiyorum ama çocuk, çoluk çocuk çok olduğu için mecbur. Burada e, şeydekileri de sıyırıyorum. E, ne diyorlar? Çırpıcı, çırpıcıdakileri de. Çünkü neden ziyan olsun ki? Mideniz bulanabilir ama şöyle ki ben elimi defalarca yıkayan takıntılı olan birisiyim. Elimde kir varsa asla, yani elime bile dokunamam. Burada da üzerini ne yapıyoruz? Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama ben spatula ile bu şekilde her ikisini de yayıyorum. Birini kesinlikle şeyle yaptım, krem şantiyle, diğerini de pastacı kremasıyla yaptım. İkisi de hemen aynı <clears throat> aynı tadı veriyor. Krem şantiyle pastacı kreması hemen aynı şey. Ee, biri daha katı ama onu birazcık sütle daha fazla açabilirsiniz. Tabii keyfinize bağlı bir şey. Burada da ben bisküvileri eziyorum. Biraz bisküvi eziyorum dekor yapmak için. Çünkü ekstra bir dekor falan ürünü bulamadık. Yani fakir pastası olduğu için. Konsept bu yani. Burada da böyle şu şekilde çiziyoruz. Yani bisküviyle. Bu bisküvi tamamen. Hayvan diyorlar, biz de onunla ezdik. Bir de arta kalan cevizleri şöyle şu şekilde şekilli şükürlü yaptık. Çünkü ceviz de sonradan çıkmıştı ortaya.
Abone unutmayın.
Ne diyor yeğenim? Diyor ki abone olmayı unutmayın. Ve diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Söyle bay bay.
Bye bye. Evet, ben kazandım.
Kan- Aferin sana.